Türkiye'de bir defa bu mevcut siyasi sistem, partiler yapısını artık yürütmek mümkün değil. Partiler genel başkanların tasallutunda birer şirket haline geldiler. Hiçbirinde bir ön seçim müessesesi yok. Genel başkan birilerini seçiyor, sonra onlar da genel başkanı seçiyorlar. Bir partiye oy veriyorsunuz ama milletvekillerini siz bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz. Biz artık bunu halka açmak istiyoruz. Yeni bir siyasi partiler kanunu hazırlığımız var. Bu iktidara geldiğimizde yapılacak bir olay. Üye bazında bütün seçimlerimiz olacak bizim. Kaç üyesi var orada Doğru Parti'nin? iki bin tane üyesi var. iki bin tane üye toplanacak orada. Kim belediye başkanı olacak, kim belediye meclis üyesi olacak? Onlar belirleyecekler kendi işlerindeki seçimle. Böylece katılımcı demokrasinin de en güzel örneğini vermiş olacağız.